19. yüzyılda bilim ve teknoloji büyük gelişme göstermiş, buharlı makineler taşıma aracı olarak kullanılmaya başlanmıştır. Osmanlı Devleti'nde de bu gelişme uygulanmış ve buharlı makinelerin taşıma aracı olarak kullanılmasına devam edilmiş. İlk buharlı gemi İngiltere'den satın alınmıştır. Ulaşım alanında önemli bir gelişmenin uygulandığını söyleyebilmek mümkün olduğu için doğru cevabımız B şıkkıdır. Takvim Vekayi gazetesinin ülkenin her bölgesine dağıtılmasından sonra Osmanlı Devleti'nde başka Türkçe gazeteler de yayın hayatına başlamışlardır. Bu şekilde Osmanlı Devleti'nde kültürel hayatın zenginleşmesine ve gelişmesine ortam hazırlanmış ve katkı sağlanmıştır diyebiliriz. Bu durumun ekonomik gelişmelerle ilişkisi kurulamaz. Matbaanın icadına da ortam hazırladığı söylenemez. Matbaa daha önceki dönemlerde icat edilmiştir. Doğru cevabımız yalnız 3 ile A şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde 19. yüzyılın ikinci yarısında ekonominin yabancıların elinde olduğunu söyleyebilmek mümkündür. Yeterli sermayesi olmayan çiftçiler yüksek faizle kişilerden borç almışlardır. Bu durum ekonominin zorlanmasına sebep olmuş. İşte devlet bu noktada Ziraat Bankası'nı kurmaya karar vermiştir. Ziraat Bankası'nın kurulmasının amacı çiftçiye destek olmak olduğu için devletin tarımsal üretime sahip çıktığı sonucuna ulaşmak mümkündür. Burada yabancı bankalara son vermek gibi bir amaçtan bahsedebilmek mümkün değildir. Çiftçilerin borçlarını ödemeye çalışması temel sebep olarak ortaya çıkmamaktadır. Burada çiftçilere destek olma amacı söz konusu olduğundan doğru cevabımız yalnız 1 ile A şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde 1827 yılında Tulumbacı Ocağı itfaiye teşkilatı haline getirilmiştir. Bu şekilde Osmanlı Devleti'nde sıkça gerçekleşen, özellikle İstanbul'da yaşanan yangınlarla birlikte maddi kayıpların engellenmesi, can ve mal kayıplarının önüne geçilmesi hedeflenmiştir. Bu şekilde A ve B şıklarına ulaşabilmek mümkündür. Bütün bunların yanında İstanbul'da bulunan tarihi eserler de yangınlardan korunacaktır. Ancak İstanbul halkının toplumsal özelliklerinin değiştirilmesi Tulumbacı Ocağı'nın itfaiye teşkilatına dönüştürülmesindeki etkenler arasında sayılamayacağı için doğru cevabımız B şıkkıdır.